Pasta. Bardakla aldın. Kanka bunun yerine git bir tane bıçak kullan. Pastayı da mahvettin lan. Elin acıyor. E Kanka diğer eline geç. Diğer elini kullan. İki elim var. Telefon durmuyor. Bunu çözümü telefon tutacak kanka yani. He. Ya sen telefonu böyle tutuyorsun lan git bir tane al. 10 lira lan bir tane telefon tutacağı her seferinde poşetle mi kanka Bant koparamıyorsun e ee? Burun çözünde basit kanka makasla makasla keseceğim bantı yani Lan bir de makas orada ona rağmen öyle Lan makasla kesin direkt kanka bu kadar uğraşacağına Aga sen ne yapıyorsun ya I'm <laughs>